Koronavirüs salgınıyla birlikte alışverişlerde özellikle temassız kredi kartları tercih ediliyor. Ancak uzmanlar temassız kart dolandırıcılığı konusunda vatandaşları uyarıyor. Dolandırıcılar post cihazlarıyla insanların kalabalık olduğu yerlere gidiyor. Vatandaşa temas etmeden çantası ya da cebindeki kredi kartından temassız para çekilebiliyor. Peki mağdur olmamak için nasıl bir önlem alacağız? Hemen bakalım.
Elinde post cihazıyla geliyor. Çantayı yaklaştırıp temassız kredi kartından para çekip gidiyor. Uzmanlar sadece birkaç saniye süren bu dolandırıcılık yöntemine karşı vatandaşları uyarıyor. Koronavirüs salgını temassız kredi kartına ilgiyi artırdı. Bulaşma riskine karşı vatandaşlar temassız kartları tercih ediyor.
Şifremi unuttum ya. Temassız kullanmaktan. Hiç. Önlem almıyoruz şu anda yani.
Temassız karta ilgi artınca bankalarda temassız işlem limitlerini artırdı.
Yaklaşık olarak 50-100 lira olan limitleri 250 liraya kadar çıkarttılar. İşte bu da koronavirüs pandemisi dönemine fırsat bilen siber dolandırıcıların, hırsızların iştahını kabarttı.
Kullanıyorum. Hem de limitini yükselttim, bayağı kullanıyorum.
Peki temassız kartla nasıl dolandırıcılık yapıyorlar?
Mobil post cihazlarını ellerine alıyorlar. Toplu taşıma araçlarına, sokaklara, insanların yoğun olduğu yerleri fırsat biliyorlar. Ve yavaş yavaş insanların cüzdanlarına, çantalarına yaklaşıyorlar.
Duydum ama hiç başıma gelmedi. Kontrol ediyorum ben internet bankacılığından sürekli. O yüzden çok endişe duymuyorum açıkçası.
Şüphelilerin cüzdan ya da çantaya 5 hatta 10 santimetre yaklaşması yeterli oluyor. Post cihazına yazdıkları meblağı temassız karttan çekiyorlar. Uzmanlar vatandaşların dolandırıcılığa karşı alabileceği önlemleri anlattı.
Alüminyum folyoya sarıyorum. Çantamın içerisine yerleştiriyorum. Post cihazını alıyorum. Bakın dibine kadar geçmeme rağmen hiçbir şekilde kartı okutunuz ibaresi devam ediyor ve işlem gerçekleştirmiyor.
Duydum ama önlemimi alıyorum. Cüzdanın çevresinde bir koruma bariyeri var çantada. Mesela çantamda taşırken o şekilde kullanıyorum.
Dolandırıcılık mağduru olmamak için toplu taşımada ve sokakta yürürken dikkatli olmak ve ay sonunda ekstreleri kontrol etmek de önem arz ediyor.